Selamlar kaptanım. Kaptan Mert Gregor bugün bizlere ne anlatacaksınız?
Selam, nasılsınız?
Yapıyor.
Mikrofonumuzu e, aldık, Bluetooth'lu. Bu mikrofonla rüzgarda kaydetmeyi deniyoruz. Yoksa kameranın sesini alması mümkün değil. İnşallah iyi alıyorduk. Şimdi e, MacGregor'larda e, çapa yok. Yani MacGregor'lar çapasız satılıyor. Yani çapasız satılıyor <laughs> derken çapa dolabı e, çok küçük. Sığ bir çapa dolabı var orijinalinde. Ve bunu elle atmalı bir çapa yapmışlar. Yani bunu hafta sonu veya işte göl teknesi gibi düşünmüşler. E, o şeylere uygun bir dolap yapmışlar. Yani küçücük, elinle atıyorsun, e, elinle çekiyorsun. Hatta öyle bir şey ki e, şey bile yok. Baş makarası bile yok. Yani düşünsenize, hani Akdeniz'e uygun değil. Yani baştan kara falan yapman mümkün değil. Anca gittiğin yerde şöyle atacaksın. Orası şey sığ bir yer olacak. Hafif bir çapa olacak. Çok rüzgar almayan bir yer olacak. Sonra elinle toplayacaksın. E şimdi teknede genelde hanımlar e, bu işleri yapıyor. Ön tarafta oluyor. E, Eda'nın böyle bir şey yapması çok mümkün değil yani. Sürekli e, bir de hava sert Akdeniz'de gerçekten. O yüzden ağır bir çapa lazım. Yani te- teknenin denize uygun, e, tonajına uygun bir çapa tipi ve ağırlığı, kurşunu lazım. E, zinciri de öyle. Mesela bizim sekiz metre kalibre bir zincir var. Zaten zincirin ağırlığı bir sürü kilo. Aynı şekilde çapa da on kilo ya da on iki kilo. E, bunları Eda'nın atıp çekmesi mümkün değil. O yüzden buna harici bir e, şey yapmamız lazım.
Maalesef. <laughs>
Öyle değil mi Eda? Yani sen bunu yapabilir misin?
Yok, çekemezdim. Yani at, atıp çekemezdim doğru düzgün. Bunu yapamazdım herhalde. Hele bazen fırtınalara da denk geldik. Değil mi? Ya da çok e, böyle kuma iyice saplanmış olduğu yerler olmadı mı?
Evet. Gerçekten bazen çıkmıyor. Bazen makine bile zor çıkartıyor. Şimdi bunun
Üstelik de tırnaklarım ve ellerim de zarar görebilirdi.
tabii aynen, yani erkek işi, erkek de sıkılıyor. Bir de ıslak ıslak, tuzlu tuzlu. Evet, şimdi ne yapmak lazım? Yani demek ki bunu bir yapmak lazım. Ben size fotoğraflarını da ekleyeceğim bunun nasıl yapıldığının. E, denizde genelde çalışan birkaç malzeme var. Biri inox, yani paslanmaz çelik. Diğeri de e, su kontrası, yani su kontrplağı. Tekne falan da yapılır ondan. Bunlardan bir tanesiyle yapmak lazım. Inox'u inoxçunun yapması lazım. O biraz kolay değil ama ahşabı biz kendimiz yapabiliriz bir nevi. Ahşap işlemeyi sonuçta. E, ben de ahşap olanı tercih ettim. Bir de biliyorsunuz ahşabın üstü e, polyester veya epoksi ile kaplanabiliyor. Yani yapıştırılabiliyor. Öyle de bir şey olabilir. Ne yaptım işte? Mesela ben bunu yaptım. Bu harici. Normalde bu, bu teknenin değil.
Yani şu kaptanım üçgen parçayı tam olduğu gibi gösterir misiniz?
Evet.
Yani yukarıdan belki tam boyutlu çekemiyoruz ya yani. Harici yaptığın şeyi tam olarak sen elinle göster, ben çekiyorum.
Tamam. Alayım. Heh. Şurası arkadaşlar, bakın şu üçgen, bu tamamen harici bir üçgen. Yani normalde bu şuradan itibaren sıfıra sıfır bir kapak ve derinliği yaklaşık dokuz on santim ya da on bir santimdi. Şimdi ama gördüğünüz gibi gayet e, yüksek, yani yaklaşık yirmi küsür santim, yirmi beş santim falan bir ekleme var.
Bunu ana malzemesi, şöyle açalım içini. Bunun ana malzemesi marin kontrplak. Hatta buradan daha iyi gösterebilirim size. Bakın normalde derinliği şu kadarmış. Şu kadarmış derinliği. Şu kadar.
beş beş altı santim falan, on santim belki.
on santim. Buna biz şu kadar daha derinlik ekledik. Gördüğünüz gibi. Zaten burada sadece yapıştırıcı var ama bu ahşap.
Tabii yirmi santim eklenmiş.
Belki görünüyordur. Bu ahşap. Şuradan daha iyi gözüküyor az boya gelen yerlerden. Ee, bir nokta sekiz kalınlığında. Bakın bu ahşap hatta küflenmiş biraz. Şunlar da polyester gözüküyor yani yapıştırma polyester, e, elyaf. Da şurada da marin kontrplan katları gözüküyor. Normalde burada bir kapak var. Orijinalini de göstereceğim ben size. Fakat işte buradaki bu. Şimdi nasıl yapıldığını birazcık anlatalım Eda. Şimdi arkadaşlar malum e, dedik ahşaptan yapacağız. Yani kontrplaktan yapacağız. Ama marin kontrplaktan yapacağız. Çam değil, mümkünse huş ağacı olandan yapacağız. E, niye huş ağacı? Çam biraz oynaktır, yani oynamaması lazım. E, marin kontrplakla kontrplan farkı da yapıştırıcısının sudan etkilenmiyor olması. Marin kontrplak o yüzden marin, yani sudan etkilenmiyor. Neyse on sekiz milim kalınlığında standart mobilya, yani evinizdeki dolapların kalınlığı da o. Ee, daha kalınına gerek duymadım ben. Ee, kalan işte menteşeleri vesaireleri falan zaten kromajdan. Şu parçalar krom. Şu da zincir düşerse falan diye, yani zincir sürüklenmesin diye işte çizip rezil etmesin falan gibi düşündüm. Şimdi bunun kartondan bir kalıbını yapıyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz kartondan? E, kartondan buranın büyüklüğünde, yani bu olmadığı zaman buranın büyüklüğünde bildiğiniz e, kartonu kesip kalıbını yapıyorsunuz. Buranın, yani buranın büyüklüğünü çıkartıyorsunuz, tamam mı? Onu çıkarttıktan sonra ona uygun ahşap, e, fotoğraflarda gördüğünüz ahşapları bir mobilyacıda siz plakaya, e, kontrplağı aldıktan sonra götürüp kestirebilirsiniz. Daha iyi kesiyor onlar. Onlar onu kestirdikten sonra zaten zemini oluşmuş oluyor aslında. Yani en altını zaten doldurmuyorsunuz. Şöyle yanlarını hani fotoğraftaki gibi yapıyorsunuz. Bunları birbirine eklemek, bu parçaları. Bunları çok iyi yapıştırıcılar birbirine ekliyor zaten. Vidalarla e, onları birleştiriyorsunuz. E, mümkünse krom vidalarla. Bunları birleştirdikten sonra e, bunların üstlerini ahşap köşeli ya, onları zımparayla yiyorsunuz.
Ondan sonra yedirdikten sonra artık hazır hale geliyor. Sonra polyesterle e, işte elyafı kaplıyorsunuz şu şekilde üzerine ahşabın. Ondan sonra kapladıktan sonra bayağı sağlam oluyor. Sonra ne olmuş oluyor? Elinizde artık hazır olmuş oluyor. Geriye işte menteşeler vesaire e, parçalarla bunu birleştirmek kalıyor. Mesela şuradan birazcık belki eskimiş, şuradan belki bir şeyler gözükebilir, ahşabı falan. En sonunda boyuyorsunuz. Boyadıktan sonra artık kutu hazır hale geliyor Eda Kaptanım. Kutuyu şu gördüğünüz şekilde birleştiriyorsunuz. Bakın önce vidaladım ama bu vidanın altı gene o silikon tabancasıyla yapıştırılan e, çok iyi artık epoksi miydi o e, şey miydi? Ahşap yapıştırıcı çok iyi bir malzeme vardı. Onunla yapıştırdık. Yani hem yapışkanlı hem de şu şekilde vidayla her taraftan tutturuluyor. Zaten bu çapa dolabı olduğu için bunun kendi su gideri var. Bunda bir problem yok. Çapa ve baş makarası eklemek gerekiyor. Baş makaradan bahsedelim.
Baş makara ve çapa. Baş makara şu önde beyaz.
Şimdi bakın baş makara zaten oraya monte ediliyor. Bu şu parça kromaj bir parça. Gördüğünüz gibi bu krom plaka iki milim bu. Bunu giyotincide kesiyorsunuz. Ondan sonra buraya vidalıyorsunuz ki bu biraz tekneden geniş aslında e, görünüyorsa. Normalde aslında böyle olmaması lazım ama başka türlü tekne küçük olduğu için bu şeyler sığmıyor. Sığmadığı için başka yapacak bir şey yok. Ondan sonra da üzerine bir tane piyasada satılan bir baş makarasını alıp vidalıyorsunuz. E işte zincir tertip, tertibatlarını zaten ayarlıyorsunuz. Bunlar klasik. Ondan sonra ve çapayı buraya, şey windlass'ı buraya koyuyorsunuz. Irgatı. Irgat benim sekiz milimlik ve on dört milimlik halata uygun. sekiz milim zincir, on dört milim halata uygun. E, bu kablolaması biraz kalın bir kablolama. Gördüğünüz gibi biraz kalın oluyor kabloları. Bunlar on iki volt olduğu için kabloların kalın olması gerekiyor. Galiba on milimdi bu kablolar. Ondan sonra da e, belli bir ölçüde zincir. Ben bu zincirin belli yerlerini boyuyorum. Şöyle gördüğünüz gibi mesela bu kırmızı. E, hangi metreye ne kadar attığımız gözüküyor. Mesela ilk galiba işte e, sekiz metrede kırmızıydı. Onları da hatırlarız yavaş yavaş. Sonra da halatla bağlanıyor. Bunun bağlantı yeri var. Onları Evet, kırmızı, mavi ve sarı boyadık.
Kırmızı, mavi ve sarı boyadık. Belli metrelerde. Ki Mert sorunca işte kaç metre oldu oradan kolayca ölçebiliyoruz.
Aynen öyle. Evet, bakın bunun da bağlantı yeri bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zinciri özel bir içe örgü yöntemi bağıyla, hı, bak özel bir örgü bağıyla terse döndürerek zinciri halata bağlıyorsunuz ki aynı şekilde ırgat sanki bu zincirmiş gibi aynı kalınlıkta devam etsin diye.
Güneşi alır mısınız kaptanım? Tam gözükmüyor. Heh.
Tabi ırgatın da bu özellikle olması gerekiyor. Genel olarak şey bu. Bunun e, arkada ben e, havuzluğa taktım. Bazen buraya takarlar. Dümenin oraya koydum. Orada kendim kullanabiliyorum bunu.
Buradan kablolaması şu şekilde. Bu ırgattaki bütün e, şeyler, kablolar düğmeye gidiyor. E, düğmenin yanındaki. Düğmeden de aküye bir kablolama var. Bu şekilde o düğmeden istediğimiz gibi, bastığımız gibi çalıştırabiliyoruz. Şimdi ben basacağım, oradan gideceğim. Eda buradan çekecek bize. Vış vış yapacağız. Gördüğünüz gibi çapa gitti. Şimdi de geri çekiyorum.
Bir dakika. Güzel.
Evet. Gene bu şekilde de çalışıyor alet. Gayet mükemmel bir şekilde. Toplayabiliriz.
Kaptanımıza teşekkür ediyoruz. Bugün bize çok merak edilen bu ırgat kabinini anlattığı için, çapa kabinini. Katıl butonunda daha fazla böyle teknik videolar bulacaksınız.